Atmışlar yani bak şimdi.
Ben oğlum biliyorum oyunu diyorum. Allah Allah. Herkese bu serikte
<laughs>
Emo
Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yanımda Oxygen Baba Gamer var. Hegenöp.
Merhaba abi.
Aha Bere gol gol de geldi. Bakayım.
Kardeşim ben beri gol gol.
Aga be. Oğlum şey duyuruya bir tane SS attım.
Oğlum Bero'yla en son <laughs> Bero'yla en son şey yapıyorduk.
Gördün mü onu?
Sen gitmiştin ama tamam mı? İkimiz kalmıştık.
Hı.
Ulan çocuğun var ya reaktı öyle bir kötü ki. <laughs> Topa dokunamıyor da.
Aga bu arada metroyu kazmaya devam ediyoruz.
Bugün de tabii.
Hadi bakalım. Ama yine oyunun sesleri yok bende.
Bende de yok bu arada.
Ne? Anlamadım ama.
Boş ver boş ver.
Kanka şey bak duyuruya bir tane fotoğraf attım, ona baksana.
Gördüm ki ben onu.
Oğlum Ömer'le Homelander buş buş golcü. <laughs> Bir de şey TikTok'taki editi gördün mü aga?
Hayır.
Bak duyurunun yukarılarına doğru git.
Ha, TikTok'taki şey mi?
Link var.
Ezeli rekabet, ezeli dostluk.
Ha, ezeli dostluk. Ha.
Galatasaray Fenerbahçe. Ne? Hayır.
Öbürünü gördün mü?
Hayır kardeşim öyle değil. Nexus AP, APK FC. Hmm.
VS Zurna FC.
Hmm.
Hadi bakın bu arada bayağıdır da Kürdistan'a girmedik la. Güzel oldu değil mi aga?
Kürdistan mı?
Merhaba abi.
3 vs 3 bulmayan enade orospu.
Dın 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 dın.
Oo.
<laughs>
Ay ben Emo'ya yanlış link göndermişim.
Oğlum Dünya Kupası'nda beni kadroya almamış bu arada, ayıp etti.
İlk konuşan LGBT.
Beni de almadı kanka.
Cross LGBT.
Oho, Krusty ne oluyor? Krusty ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor?
Oo, Cross bir
Oğlum ne
Ben sana bu linki
dakika.
Oha.
atacaktım. Oğlum bu oyunda Tofaş bile vardı bak.
Oğlum oyun çok deli laga girdi ha.
Renault vardı bak.
İlk konuşan guy.
Ya hatırlıyorum birader.
Emo guy.
<laughs> SC açan Gaybero ne oluyor?
Emo.
Oo. <laughs> Oğlum bu Yusuf değil mi?
<laughs>
Nasıl bere oluyor?
Oğlum güzel.
Şeyler oluyor. Hay.
Ay.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle diyor.
Neyse abi ben. <laughs>
Alexander 3772.
Haydi.
Ya beyler.
Oğlum ben o oğlum o tür oyunu var ya silinmeseydi var ya.
Şu an ben iş yapıyorum.
Harbi bu arada silinmesi çok deli seri yapılırdı. Böyle şey bir de.
Ne? Ne?
Oğlum sen bilmiyorsun. Oğlum boş ver sen.
Nasıl bilmiyorsun abi? Vallahi biliyorum.
Ben biliyorum oğlum.
Oynadım ben onu.
Sen oğlum daha çok iyi biliyorsun.
Emo dur bir kazma bakak.
E tamam sen daha iyi biliyorsun da.
Oğlum ben oynuyordum çünkü.
Beyler Roblox'tan TPS ban yemiş.
Emo bir kazma da bakak.
Helalsin.
Ne?
Tamam aga bak yukarı.
TPS ban yememiş kanka.
Bekle şu en sona kadar
TPS
Oğlum bu arada şey.
geldik.
bana.
Bundan sonra lig finali de Tayfun topunu kullanacağız.
Ne?
<laughs> Neyse dur ben onu o yeni sistem yapacağım, tamam mı? Bunu atacağım.
Vardı. Ama senin bir projen vardı. Hatırlıyor musun?
Bekle kanka burada. Burada bir dur.
Tayfun'la video çektik.
Ne projesi bebe? Vay. Ulaşamadık ki oğlum herife.
Tabii ulaşamazsın. Gerizekalı adam çalışıyor.
Ya.
Nasıl çalışalım? Hiçbir şey yaptığı yok.
Oksijim. Script'i kapat öyle gel hadi oğlum, hadi ikile.
Oğlum çocuk. Ay çocuk diyorum. Adam Roblox'ta yani çalışacak durumda kesin.
Oha Emo. Gel burada.
Roblox'ta o kadar ödül alıyor.
Evet.
Oksijim scriptsin diyorum.
Gel gel.
Çık yoksa ben seni banlayacağım.
Oğlum burada bitsin mi lan metro çıkışı? Ya da şu.
Aa!
Ta buraya da gelmiyor bak burası.
Oğlum bu sabah ben var ya
Yok oğlum burası yeter.
oğlum ben saat 16'da var ya 17'de pardon.
Tamam orası iyi.
Emo'ya bir foto attım. İş çıkışı E5.
Ha, neredeydi?
Oksijim script açacak mısın lan bir daha?
He.
Çıkışı E5 olur gibi hadi.
Ha göt olursun böyle.
Bruh.
<laughs>
Sunucudan mı çıktı?
Bruh. Oksijim çıktı. Kırdı kalbimi.
Susalım ya.
Oğlum sen niye attın Yusuf?
Neyse.
Bebe misin? Bak seni de banlıyorum. Rolünü alıyorum.
Ben atmadım lan.
Aa, TC'de değil.
Lan Kur'an çarpsın ben atmadım. Kendisi çıktı lan.
Ayıp ettin.
Oğlum.
Oha, oksijen.
Siktir oğlum. Scriptlere yer yok lan burada.
Beyler, Sprinter mı süreyim? Beyler Sprinter mı süreyim? Karsan mı süreyim?
Carsan.
Anlarını tövbe estağfurullah.
Yoksa Mercedes-Benz Travego 2013 mü?
<laughs> Rusya anlamadı.
Yok abi hiçbirini sürmüyor.
Ama bilmem.
<laughs> Oley.
Duymasam iyi. Karsan eğlencesi ne lan?
<laughs>
Türkçe ya. Oyunum Türkçe olduğu için. Orada bu oyunun
Şşt, ne yapıyorsun lan?
Hasan
sahipleri zaten şey.
Terbiyesiz.
bu arada aşırı toksik ya.
Kim?
Bu oyunun sahipleri
Hasan.
Harbi aga Hasan ayıp etti.
o kadar şey değil mi?
Oğlum şunlara bak.
Şu Karsan'ı alacağım ya.
Ya Oksijim sana çık dedim lan.
Azıcık minibüs.
Niye?
<laughs>
Aha. Ay,
Script.
Herif harbiden de çıktı birader.
Karsan'ın içine bak be.
Oğlum script adam yalan mı?
Oğlum
TikTok videolarına baktım.
Oğlum herif daha
Çocuk böyle ZZ'yi dünyanın öbür ucundan atıyor.
oyunda neyse ki sinyal verme lan ha. Oğlum oyunda neyse ki sinyal verme la var.
<laughs> o sırada TPS'le alakası olmayan Muro gol gol. <laughs>
Oğlum oyunda neyse ki sinyal verme var.
E oğlum normal bir şey.
Ama burada bitmeyecek miydi oğlum?
Yok oğlum daha ileri gidelim. Bak şuradan merdiveni başlatan gaga.
Oğlum bu kadar yeter bu arada.
Sonra sen tamam.
Ha evet.
Sen çıkışı yap o zaman.
Oğlum kedi nereye gitti lan?
Abi.
Heh. Aga bu arada öküz gibi taş geldi, o yüzden ben surları çekmeye devam edeyim. Sen de <laughs> girişi yap dayı.
Vay.
Oha, Minecraft oynuyorlar, beni çağırmıyorlar, ayıp etti.
Aha.
Aa, oğlum Hasan cici kuşu öldürdükten sonra kimseyi almıyoruz aga.
<laughs>
Ayıp ettiniz.
Beni al ya.
Yeah.
Ben zaten bir şey yapmadım da.
Ya nasıl bir şey yaptın oğlum?
Beni de almıyor.
Cici kuş öldü.
Emo öyle olsun lan, beni Minecraft sunucuna bile almıyorsun.
Aga ben direkt ayıp ettin kanka. <laughs>
Kanka sen ayıp ettin.
Hadi IP'yi at, hadi IP'yi at hadi.
Emocuk.
İyi, iyi, iyi.
Ben sana istesem atarım bu arada.
Emo IP'yi at.
Ha?
IP'yi at.
Ben istesem Yusuf'a atarım.
Abi yok.
Ama atmayacağım.
Ya oğlum at ya.
Ay oğlum troll. Ya trollüyorsunuz birader. Doğru düzgün oynayamıyoruz.
Oğlum ben trollemiyorum. Ben nerede trolledim?
Peki abi sen trollüyorsun.
Yok oğlum, nerede trolledim ben?
Arkadaşlar bu arada bayağıdır sur çekiyoruz biz buraya. Bayağı çektik abi şurada. Biraz devam edelim.
Trollemiyorum ben. Ömer trollüyordu anasını satayım.
Oy Krusty o zaman IP at is.
Atayım mı?
<laughs> Troll yaptığında direkt o zaman atmıyorum ez.
Sen de at lan, ben niye atıyorum?
Ya at.
Aga vardı şuraları da kazdık ez.
Oğlum biriniz atsın bak, döveceğim sizi.
Bak buraları da kazdık çünkü
Tamam abi yaz Emovo Pro XX.
Ya Oxygen kes zaten script.
taş lazım aga.
Oxygen biraz script açacak mısın? Bak banlıyorum seni.
Ne script'la? Da TPS'ye 5 kere girdim burada.
SC bir harbi kaybettim.
Oğlum bak şimdi buraya klip attırma lan bana.
At lan. <laughs>
<laughs> Ama o sırada benim internetim susabilir.
Oxygen harbi bana buraya klip attırma oğlum.
At lan at.
Attırma lan.
Lütfen at. Lütfen at. Allah aşkına.
Herif şey oldu kanka, atarlandı.
Ya oğlum Yusuf'a ben şarkı önermiştim, yapmadı ya.
Atsana.
TikTok.
Hayır. Aslan klip yapacağım.
At at. Klip at.
Herif seni oğlum seni şey TikTok'ta nasıl bulmuş oğlum?
Atıyorum atıyorum.
<laughs> Murat'ı nasıl TikTok'ta bulabiliyoruz?
O nasıl oluyor?
Herifin daha hesabı yok birader.
<laughs>
Benim de yok. Ben kullanmayı sevmiyorum. Keşfetleri çok kötü geliyor.
Abi TikTok adamdır.
Klip atacaksın mı? Yoksa daha bekleyecek mi?
Oy sikmamışsın.
Oğlum bunun
Yeah.
Hayır, geri zekalı.
TikTok hesabı nerede lan? Dur bulacağım.
<laughs> Yok ki oğlum. <laughs> Şey TPS fans Oxygen hesabı nerede? Yok ki. Herif
Yeni
Abi yok aslında var.
otobüs asmır yapıyor birader.
hesabımla TPS.
Bu arada var.
Ne?
Emo var.
Efendim Emo?
Ad
Ananam.
Heh, Quejim,
Emo.
Evet oğlum.
Quejim.
Koyucu ne oğlum?
Ama evet. Oynuyor. Oğlum Koyacım Amazing An var.
Kanka, adını da söyleyeyim mi?
Ben biliyorum onu.
Söyle abi.
Oksijen Baba Piro XX.
Yusuf. Yusuf.
Aga bu arada buraları bayağı bir kazdık.
Koyacım'ın eski adı neydi? Söyle, söyle. Bakayım.
Bak.
Ne?
Cicim.
Ha.
Koyacım'ın... Aa.
Koyacım sen misin?
O ne ha?
<laughs>
Oğlum Koyacım'ı
Neyci?
Oksijen.
tanımayan yok, tanımayan yoktur ya.
Oo Murat ünlü olmuşsun baba.
İngilizdi.
<laughs>
Oğlum Koyacım yabancı
Vay.
Vay reis.
yabancı.
<laughs>
Koyacım
Yabancı
Yo Murat da
yabancı.
Yabancıyım
değil oğlum.
yabancı.
abi.
Türk lan Türk.
Eski adı neydi? Söyle bakayım. Biliyorsundur.
Ayıp ettiniz abi. Belki ben de yabancıyım.
No. Kürt kanka.
Bakın Koyacım'ın eski ismini bilen var mı?
<laughs>
Koyucu kim oğlum?
Oksijen.
Koyacım'ı tanımıyorsunuz mu yabancı?
No. Ya Koyucum kim abi?
Ya siz ne gelsiniz ya.
Nevgen mi oğlum? Ya yürü git sen Nevgensin.
Oğlum Koyacım çok eski bir oyuncu.
E bana ne oğlum Nevgen?
Evgen değil la o. Oğlum.
Konuşuyorsun oğlum. Oğlum çıldırtma beni.
Kanalı var bir de onun.
Dellendirme lan.
Oğlum Amazing Anvar'ı tanımıyorsunuz mu?
No. Oğlum o kim ya?
Kimi?
Amazing Anvar var ya, Koyacım oldu ya kendisi. İsmini değiştirdi ya.
Oğlum o hayırdır lan?
Yusuf da tanıyordur
Tanıyorum.
Oğlum, oğlum hayırdır?
ya. Ha, ben onu söylüyorum, bunlar bilmiyor.
Emo daha eski lan.
Tabii oğlum hayırdır siz.
Anvar'ı mı diyorsun?
Ha.
Ha tanıyorum.
Ha Anvar kim oğlum?
Anne tövbe
Ben
Aha.
estağfurullah.
No.
Oğlum yani Evgen'dir.
<laughs> Ya
Oğlum bunlar neymiş? Cross'u gel diye mi geçiyor?
Ne?
vay tamam gel yürüyün gidin es. Oha God Bridge izliyorsunuz.
Enzo.
Ya oğlum bana bir ara sanki bir sunucunun ID'sini atacaktınız ya.
Uy God Bridge. <laughs>
Yo atmayacak kanka, atmayacağız.
attık abi.
Evet aga.
Ayıp ettiniz bu arada, ben daha vallahi.
Ya bu arada ben zaten banlıyım o sunucuda.
Vay.
Beni boşuna banladılar.
Tamam sen at, sen at.
Yo.
At bana, ben geleyim.
Ben atmam.
Abi küstüm ya.
Agalarla agalarla.
Tamam.
Değil mi?
Cross'u hadi.
Oğlum daşı mı bitti la?
Kaza yaptım dur.
<laughs> Herif
Cross
Ha?
kaza.
atmayan ağır orası.
Otobüsü devirecek kanka herif.
Oğlum otobüs değil lan, minibüs minibüs.
<laughs>
Gruba girdiğimde bana verildi. Ben minibüsü devireceğim.
Kanka şey iş
Oha.
Hayda.
çıkışı herif iş çıkışı E5'e gitti ya.
<laughs> Oğlum var ya, o fotoğrafı var ya, keşke atsaydım size. Oh, öyle bir kaza oldu ki. Lan benim bilgisayarım da dondu bu arada.
<laughs> Ama harbiden oydu.
Orada.
Oğlum zaten iki araba olunca benim bilgisayarım kasıyor. Bu oyun grafikli çünkü.
Plaka yerli bak terleyeceğim.
Ne vuruyorsun?
Şimdi daş lazım aga. Bu bir de.
Çıkış yapacağım.
Ama var ya bir şey söyleyeyim mi Emo? Senin dediğin de doğruydu.
Hı.
İş çıkışı E5.
Evet oğlum öküz gibi trafik oluyor orada.
Oğlum ben Balıkesir'den İvrindi'ye mi? Neydi? Buradan Balıkesir'den sadece İvrindi'ye doğru yol var. Ama bunlar update'lerle büyütüyorlar map'leri.
Oğlum Türkiye mi yapıyorlar oraya?
Evet oğlum. Türkiye.
O bildiğin bizim evi falan yapmışlar mı?
Arası. Ben oğlum ne alaka?
<laughs> Hayır otoyollar sadece Türkiye.
Aha polis beni yakalıyor. Allah belanı.
Polis seni niye <laughs> yakalıyor birader? <laughs>
Bunlar beni <laughs> kovalıyor.
Polisler geldi yat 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 yatamazsın.
Vallahi kovalıyorlar bu arada.
<laughs>
Allah. Basıyorum karsanla.
Ya kanka hızlı ve köfteli 4.
Hala arıyor. Hala yakalamaya çalışıyorlar. Ama yakalayamadılar. Çünkü bu Karsan.
Aga ben gidiyorum şey izleyeceğim. The Cihan.
Anime.
Oo.
Yo, senin. Ben The Cihan izleyeceğim.
Dur bakayım.
İzle abi.
Aa, Cihan. Tanıyorum onu. Ama polis
Sus be kadın.
Ay tank.
hala beni kovalıyor.
<laughs>
Aga Murat SC.
Galiba.
Her türlü. Arkadaşlar bu arada yeniden hatırlatalım.
Murat SC.
Burada şehir bitince hem Nether'a gideceğiz.
Hala kovalıyorlar lan.
Nether'daki şehir bitince End'deki şehri yapacağız. Sonra da şehir online açılacak.
Emo bana şu IP'yi at yoksa senin kafana bir şey atacağım.
Yok abi hiç şu an şutur çekiyormayız.
Emo eğer bana IP atmazsan senin bilgisayarına bir şey atacağım.
Hı. Plaka yerli mahsus tutar.
Yüzünü görebileceksin o şeyde ha.
Helal olsun.
Rat atacak. Polis hala beni yakalıyor mu lan acaba?
Emo hele şu script'i bir denesene nasılmış.
Ha, ratlı.
Vay deneyim abi.
Ratlı.
%100 güvenilir.
Polis beni yakalamayı bıraktı galiba.
O Emo scriptmiş abi.
Emo bak bir tane uygulama açacağım onu indir tamam.
Helalsin.
Polis beni yakalamayı bıraktı Es.
Ay. Oğlum bu arada Nether'a falan şehir kurmasak mı lan acaba, ne diyorsun?
Crack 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 crack.
Güzel
<laughs> Poster geldi yat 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 yat.
bak çok güzel bir oyun tamam mı? Bak bu oyunu indir.
Hı.
Bak çok güzel bir oyun.
PES 2024 GTA 6
Hayır hayır harika bir oyun bak.
Zurna FC 26.
Bak bu ne biliyor musun?
Ne abi?
<laughs> Polisin yanına geçtim. Beni kovalıyorlar bu arada.
Ya Krusty evdesin, obez
Kovalasın abi.
Kovalıyorlar.
gibi oturuyorsun, yalan söyleme.
Lan oğlum beni şu an var ya polisler kovalıyor. Bu arada oğlum bu.
<laughs>
Ya obez deve kuşu bak. Evde olduğuna hep...
O bez deve kuşu ne?
Lan sus. Sallıyor. Aha.
Bana olmaz. Gel beş kaplumbağa.
Aa Krusty geldi, seni sikecekler. Amfide.
Ne?
Ya yakalanmadım. Es. Kaçtım adamlardan.
Krusty ya. Senin gibi oyuncunun amına koyayım.
Ben oğlum bir sus da. IP vermiyoruz
İlk gün işinden
<laughs>
işte.
atılırsın ya.
Vermiyoruz IP, sana ne?
Şurada iş yapıyoruz ya. Sal da işimizi yapalım ya.
Ne iş yapıyorsun oğlum?
Sal bir Emre.
Hayda agalarla agalarla.
Ya polisten kaçtım ama öldüm.
Nasıl ölmeyi becerdin oğlum otobüs sürerken?
GTA 5 mi oynuyor?
Ben map'in sonuna geldim.
<laughs> Aynen aga, GTA 5 oynuyor.
Hayır oğlum şey ay pardon Bus Simulator 23 oynuyorum Roblox'ta.
Ha ben sandım gerçek hayatta.
Yani ne oynuyorsun kanka, GTA 5 mi oynuyorsun?
Ama ben nasıl öldüm ya?
Peki abi GTA 3 bölüm 5.
Ne gördün ya? Allah Allah ya.
Aha Travego'ya gideceğim bir dakika. Beni bulamaz.
Oha.
Hadi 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 gideceğim bir dakika.
Travego.
Treve.
Travego ne oğlum?
2013 model.
<laughs>
Travego Mercedes Travego.
Ama öyle mi diyor ki Travego?
Oğlum Travego işte otobüs. 2013 model.
Ayıp ettin.
Ben 2016 modelini kullanacağımı 2013'ünü kullanıyorum.
Yok abi Travego Mrego yok.
Ne diyorsun?
Ayıp etti. Niye oğlum, enayi misin sen?
Hayır oğlum. Deniyorum sadece. Ben 2013 modelini daha çok seviyorum 2016'dan.
Agaları. Ama bak şey oyunda insan falan taşıyabiliyor mu oğlum?
Kanka evet. Ama kanka şey yani no, asıl oyuncuları taşıyor.
Haydi. Şey NPC mi taşıyorsun?
Yani yolcu yok.
Emo, Emo. 2 saattir olayı anlamaya çalışıyorum. Ben de diyorum bu işlikte bir terslik var.
Niye?
Bir gelsene. Önemli bir şey mi yapıyorsun şu an?
Dur abi geliyorum.
Oha.
<laughs> Öküz herif.
Emo şu an ne yapıyorsun?
Aga sur çekiyorum dur.
Seni
TP'liyim mi? Bir çekeyim mi sana?
Dur abi yanına geliyorum.
ya Murat'a bile link atmışsın, bana atmamışsın lan şu.
Dur bakayım acaba ne yapmış.
Ay, Travego çok güzel basıyor.
Brrrr. Basar geldi yat yat yat. Bu ne oğlum?
Kırmızı ışıkta geçtim.
Kanka, kanka bir gel şuraya, gel şuraya.
Yemin ediyorum ayıp ya.
Burayı daha yapacağım da. Kanka burada bir simetri hatası görüyor musun? <laughs> 2 saattir anlamaya çalışıyorum.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ha.
Aga dur bakalım. Biraz daha sur çekelim sonra şey UCL kura çekmesine gidiyoruz.
Oğlum yalnız surlar bayağı iyi olmaya başladı ha. Bir de sıkıntı. Bak ta o
Emo bugün maç var mı kardeş?
var kardeş. Aga şey ta o şeyin oradayım. Plajın oradan çekiyorum. Suru tamam mı bro?
Ne?
Plajın oradan çekiyorum.
Ya Memo beni sunucuya alsana, yardım ederim ya.
Tamam abi.
Ya yok yardım eder misin sen ya? Ne oluyor lan?
Ya Emo bak döveceğim seni.
Döv.
Oy.
Ya Krusty bir DM gelsene.
<laughs> IP isteyecek abi.
Polis yaklaştınız.
<laughs> O sırada gerçek polisin yanından kaçmaya çalışan Cross. <laughs>
Cross koşamaz.
Aa, bütün polisler çıktı.
O bez deniz kuşu.
Oğlum bütün polisler oyundan çıktı.
Oo, deniz kuşu. Tüm polisler rage quit mi? Ayıp ettin.
Oyundan çıktı evet. Oğlum bunda Game Pass alabiliyorsun polis olmak.
IP'sini at ya da ben Berat'ın IP'sini herkese atacağım.
Berat'ın IP'sini at abi.
3 5 3 5 1.
Berat DM gelsin.
Oğlum bir şey soracağım. Ne oynayacağız?
O ifşaladı Emo.
Oğlum
<laughs>
Çabuk gidin abi.
20'de hani kura çekiyordunuz hani ne oldu kura?
Krusty bak bu Berat'ın IP'si.
Çekeceğim bekle.
Dur oğlum ya bakacağım.
Bak şu.
Ay,
Bu Berat'ın IP'si.
evet. Oha Berat'ın yapıyorsun lan bu arada.
Hayda. <laughs> Bir anda gülüp güldükten sonra ciddileşmeye.
<laughs>
Real IP. Bunu herkese atacağım.
Aa, hadi abicim. Oğlum hadi saat 8 oldu değil mi o?
Dur.
Kurayı ben çekeceğim biliyorum.
Ya yok abi sen çek o zaman.
Oğlum hangi siteyi kullanıyorsun?
Ye.
Random.
Random generate.
Team Generation. Random. Team
Ben varım değil mi?
Ha?
Kura çek.
Ben maçta varım değil mi?
Bilmiyorum agam.
Oğlum ben bilmiyorum ki neyi kullandığını ya.
Bilgecan'la RPC'nin sahibi Murat.
Ez.
Ama sen yap ya kurayı.
<laughs> Muratcan, Muratcan yanıma gelsene be.
Ben yapamam.
Ha. Ne oldu abi?
Gel be.
Geliyorum abi.
Ne diyorsun?
Gelemedim abi.
Gel be oğlum o tatil
<laughs>
Geldim abi.
yerine gel. Ha. Bak dayı nasıl yapacağız şimdi? Şöyle şöyle mi yapacağız?
Ne yap?
Bak böyle. Dur.
Aa, böyle yaparız.
Ya da şöyle mi yapacağız?
Aga, Zalgiris maçı 2-2 bitmiş.
Bak. Ya oğlum dur.
4-2 diyor.
Neden?
Daha yeni mi? Hacı yoksa şuraya bak şöyle mi yapacağız?
Hadi oğlum kurayı çek.
Bak böyle ortada yol mu olsun?
Ama kurayı çekmezsen eziksin.
Ha öyle. Kanka.
Hı.
Ama böyle çok malzeme gider oğlum.
Harbi aga.
Ya daha nasıl çaldık ya?
Bak daha iyi olur.
Ama
Ama
bana ne lan, yapıyoruz lan. Yapıyoruz lan. <laughs>
Emo sunucunun IP'sini at yoksa ben Berat'ın IP'sini herkese atacağım.
malzeme yetmez oğlum. La at.
Tamam abi at.
Beyler bedava Roblox hesabı isteyen var mı?
Moda.
Ver abi ver. Far abi.
Tamam gel diye.
Ver abi.
<laughs>
He.
Sonrasını söyleyemiyoruz maalesef. Muratcan o zaman şöyle yapıyoruz kanka.
Allah Allah.
Bak gel bir geri.
Yapmıyoruz.
Murocan bana koyayım.
<laughs>
<laughs>
Kaplumbağamın ismine Murocan koymam lan o kadar kötü.
Aga be.
Oğlum hadi hadi.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. <laughs> Ya sen bir kes.
Emo. Hadi oğlum.
Oy. <laughs> Ya sen bir kez o. <laughs> Krusty sad moment.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Krusty otizmli misin oğlum?
Hayır sen öyle diyorsun bak sen böyle diyorsun.
30 önce. Neyse hadi bakalım bugünün videomuzda sonuna geldik diyoruz.
Aynı böyle.
Hadi görüşürüz.
Krusty otizm.